Herkese merhaba, bu videomuzda Huawei P kırkı kutusundan çıkarıyor, kurulumu yapıyor ve ilk turu birlikte atıyoruz. Geçtiğimiz ayın sonlarında Huawei internet üzerinden yayınladığı bir etkinlikte Huawei P kırk serisinin üç üyesini P kırk, P kırk Pro ve P kırk Pro Plus'ı tanıtmıştı. P kırk bu üçlü içerisinde giriş seviyesi olarak nitelendirebileceğimiz ürün olma özelliğini taşıyor. Huawei P kırk sekiz bin dört yüz doksan dokuz liralık fiyat etiketiyle Türkiye'de satışa sunuldu. Sahip olduğu özelliklere baktığımızda güçlü bir kamera deneyimi sunduğunu söyleyebiliriz. Arkada üç tane kamera var. Bunlar elli megapiksel ana kamera, sekiz megapiksel telefoto lens ve on altı megapiksel ultra geniş açılı lens olarak sıralanıyor. Geçen yılın Huawei P otuz serisine adını veren telefonla, yani Huawei P otuzla karşılaştırdığımızda ana kamera çözünürlüğünün daha da arttırıldığını, ancak telefoto lensle ultra geniş açılı kameranın hemen hemen aynı tutulduğunu görüyoruz. Ön tarafta da iki tane kamera var. Selfie kamerasının yanında uçuş süresi kamerası var. Böylelikle yüz tanıma özelliğini daha da güvenli hale geldiğini görüyoruz. Öte yandan Huawei P kırkın en önemli özelliklerinden bir tanesi Google uygulamalarını ve servislerini barındırmaması. Bunun yerine Huawei mobil servislerinin başrolünde olduğu farklı bir Android deneyimi kullanıcılara sunuluyor. Şimdi gelin Huawei P kırkı kutusundan çıkaralım. Kutusunda neler var neler yok, kutu içeriğine hep beraber bakalım. Daha sonra kurulumu gerçekleştirelim ve yepyeni Huawei P kırk deneyiminin nasıl olduğuna birlikte bakalım. Evet, Huawei P kırk görmüş olduğunuz bir ambalajla geliyor. Ambalajın üzerinde Leica logosu da dikkat çekiyor. Sahip olduğu kamera sisteminde Leica'nın imzası var. Beyaz renkli model sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızayla sunuluyor. Kirin dokuz yüz doksan işlemci var. beş G destekli bir işlemci ve böylelikle yüksek bir performansı sunuyor. beş G desteğini ise henüz yararlanamıyoruz Türkiye'de. Şöyle bir bıçak yardımıyla üzerindeki jelatini yırtayarak işe başlayalım. Daha sonra da kapağını kaldırarak açılışa başlayalım. Kapağın içinde herhangi bir şey yok. Görmüş olduğunuz bir telefon silüeti var. Ve daha sonra da şuradaki şeridi çekerek Huawei P kırkı yerinden çekelim. Kompakt bir telefon var karşımızda. altı nokta bir inç ekrana sahip olmasına karşın yüzey alanı küçük. Böylelikle avuç içine rahatlıkla sığıyor ve hafif bir telefon. Gerçekten kompakt telefon sevenler için Huawei P kırk gayet uygun. Arkadaki kavisli yapı sayesinde de avuç içinize rahatlıkla oturuyor. Görmüş olduğunuz gibi baş parmağımda ekranın büyük bir kısmına rahat bir şekilde ulaşıyor. Telefon açılı dursun. Biz başka neler var neler yok bakmaya devam edelim kutuya. Şu kapağı kaldıralım. Daha sonra da zarfa ulaşalım. Zarfın üzerinde sim kart iğnesi var. İçine bakıyoruz. İçinde herhangi bir şey yok. Şöyle tekrar yoklayalım. Yok. Normalde yurt dışında kılıf da hediye ediliyor. Ancak görmüş olduğunuz gibi bu telefondan, Türkiye'de satılan bu modelden kılıf çıkmıyor. Şurada Huawei P kırkın süper şarj destekli adaptörü mevcut.
Burada ise U S B kablosu, U S B C kablosu şöyle gösterelim. Bir ucu U S B A tipinde, bir ucu da U S B C tipinde. Ve burada da Huawei P kırkın kulaklığı var. U S B C uçlu kulaklık. Daha önce Huawei Mate yirmi serisinde, Mate P otuz serisinde, Mate otuz serisinde görmüş olduğumuz kulaklık aynı şekilde Huawei P kırkta da karşımıza çıkıyor. Şimdi bunları bir kenara alalım. Huawei P kırkı önümüze alarak telefonun kurulum işlemlerine başlayalım ve tekrar karşınıza gelelim. Ve Huawei P kırkın kurulum işlemlerini tamamladık. Eğer kurulum esnasında eski telefonunuzdan verileri aktarmazsanız üç dört dakika arası bir sürede kurulum işlemlerini tamamlayacaksınız. Ve sonrasında da karşımıza Huawei'nin Android on tabanlı E M U I on kullanıcı arayüzü çıkıyor. En önemli özelliği Google uygulamalarının ve servislerinin bulunmaması. Google Play Store yerine Huawei App Gallery uygulama mağazasını görüyoruz. Huawei App Gallery'yi ilk kez açtığınızda çeşitli uygulamaları yüklemek isteyip istemediğiniz size soruluyor. Burada böyle bir değişiklik görüyoruz. Yükle diyerek bu uygulamaları yüklenmesini başlatabiliriz. Diğer taraftan Huawei Video Servisi de Huawei P kırkta yüklü olarak gelen uygulamalar arasında yer alıyor. Tabii ki ilk kez açtığımız için bazı ekranları, kabul ekranlarını, izin ekranlarını geçmemiz gerekiyor. Daha sonra da Huawei'nin içerik ortaklarının sunmuş olduğu çeşitli video içeriklerine buradan ulaşabilirsiniz. Filmler, videolar hepsi Huawei Video'da mevcut durumda. Daha sonra Huawei Sağlık, favori uygulamalar bölümünde W P S Office ve Microsoft Haber uygulamasını görüyoruz. Ve devam ettiğimizde not defteri, Huawei'nin telefonlarından alıştığımız araçlar, tüm bunlar Huawei P kırkta da yüklü olarak karşımıza çıkıyor. Huawei'nin kendi internet tarayıcısı var ve bu sayede internette gezinebilirsiniz. Öte yandan eğer Huawei P kırk Lite incelememizi izlediyseniz ki izlemediyseniz sağ üst köşede bağlantısı yer alıyor. Orada nasıl bir Android deneyiminin elde edilebileceğini göreceksiniz. Çeşitli uygulamaları ve servisleri Google Play Store olmasa bile çok rahat şekilde indirebilirsiniz. Zaten Huawei P kırk incelemesinde bunun yollarını da nasıl yapıldığını anlatacağız. Bugün ekranı Huawei'nin çeşitli bilgileri, araçları sunduğu bir ekran. Haberler var burada. Yurtta ve dünyada neler olduğunu bu bugün ekranından rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Zaman geçtikçe buranın da daha işlevsel hale geleceğini düşünüyoruz. Ve kamera uygulamasına bakalım. Kamera uygulamasını da ilk kez açtığımızda karşımıza çeşitli izin ekranları çıkıyor ve daha sonra da kamera uygulamasına erişiyoruz. Huawei P kırkın arkasında üç tane kameranın bulunduğunu görüyoruz. Başlangıçta söylemiştik. Huawei yine bu telefonda sanki telefon yatay tutulduğunda bir fotoğraf makinesi oluşturacakmış gibi bir tasarımı tercih etmiş. Bu açık şekilde görünüyor. Ve kamera uygulaması daha önceki Huawei telefonlarından gördüğümüz tarzda bir uygulama. Ekranın bir tarafında çekim modları mevcut.
Fotoğraf, video, pro ve diğer bölümünde de epey fazla miktarda çekim modunu görüyoruz. Fotoğraf moduna geri dönelim. Ekranın diğer tarafında ise uzman A I ve çeşitli ayarlar mevcut durumda. Çok yakında yayınlayacağımız detaylı incelemede P kırkın nasıl bir fotoğraf deneyimi sunduğuna da bakacağız. Çok yakında detaylı bir Huawei P kırk incelemesiyle karşınızda olacağız. Huawei P kırk ile ilgili merak ettiklerinizi aşağıdaki yorum alanında bizimle paylaşabilirsiniz. Kapatmadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer henüz Teknoblog YouTube kanalına abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan video sonunda yer verdiğimiz içerik tavsiyelerine göz atmanızı rica ederiz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.